Yüce Allah, bundan 14 asır önce insanlara yol gösterici bir kitap olan Kuranı Kerim'i indirmiş ve tüm insanlığı Kur'an'a uyarak kurtuluşa ermeye davet etmiştir. Quran, indirildiği günden kıyamet gününe kadar da insanlığın yegane yol göstericisi olan son ilahi kitap olacaktır. Kuranı Kerim, her çağda yaşayan her insan grubunun anlayabileceği, kolay ve anlaşılır bir dile sahiptir. Allah, Kur'an'ın bu üslubunu, andolsun biz Kur'an'ı zikr, öğüt alıp düşünmek için kolaylaştırdık ayetiyle haber verir. Kur'an'ın aynı zamanda edebi dilinin mükemmelliği, benzersiz üslup özellikleri ve içerdiği üstün hikmet de onun Allah'ın sözü olduğunun kesin delillerindendir. Kuranı Kerim'in bu özelliklerinin yanı sıra, Cenab-ı Allah'ın sözü olduğunu ispatlayan pek çok mucizevi özelliği vardır. Bu özelliklerden biri ancak 20. ve 21. yüzyıl teknolojisiyle eriştiğimiz bazı bilimsel gerçeklerin 1400 yıl önce Kuranı Kerim'de bildirilmiş olmasıdır. Elbette ki Quran bir bilim kitabı değildir. Fakat çeşitli ayetlerinde son derece özlü ve hikmetli bir anlatım içinde aktarılan bazı bilimsel gerçekler ancak 20. yüzyıl teknolojisiyle keşfedilmiştir. Kur'an'ın indirildiği dönemde bilimsel olarak saptanması mümkün olmayan bu bilgiler, insanlara Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu bir kez daha ispatlamaktadır. Bu belgeselde Kuranı Kerim'de yer alan mucizelerden bir bölümünü inceleyeceğiz.
O, bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der. O da oluverir. O, gökleri ve yeri eşsiz bir şekilde yoktan var edendir. Allah'ı inkar etmek isteyenlerin tarih boyunca en çok sığındıkları açıklamalardan biri, evrenin sonsuz olduğu ve hep var ola geldiği iddiasıydı. Evren hep var idiyse yaratılmasına lüzum kalmayacaktı. Bu görüş, ateist ve materyalist felsefeye yüzyıllarca hakim olacak, insanların Allah'a inanmasının bilimin verilerine zıt olduğu söylenecekti. 20. yüzyılın ortalarına kadar bilim adamları ve insanlık, evreni sonsuzdan beri var olmuş ve sonsuza dek var olmaya devam edecek gibi düşünmekteydiler. Oysa Allah Kur'an-ı Kerim'de evreni yoktan yarattığını ifade etmekteydi. Ve her zaman olduğu gibi bilim de sonunda onun sözünü doğrulayacaktı. Artık bugün bilim kesin olarak ispat etmiş bulunuyor ki evren bir büyük patlama, Big Bang neticesinde var olmuştur. Bir başlangıcı vardır ve sonsuz değildir. Big Bang'den önce ise madde diye bir şey yoktu. Madde, enerji ve zaman bir anda yaratılmıştır. Tıpkı Kur'an'da tarif edildiği gibi. 20. yüzyılda ortaya çıkan bu gerçek tam 14 asır önce Kur'an'da açıkça bildirilmişti. Bu keşif, materyalizmin temellerine dinamit koymuş ve en güvendikleri tezlerini yerle bir etmiştir. Evrenin tarihi de Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna şahitlik etmektedir.